İkili.
İkili.
İki grup on öğrenciyle sınıfça katıldık. Ee, iki gruba ayırdık. Konu olarak zıt anlamlı sözcükleri seçtik. İkinci sınıf düzeyine daha uygun olduğu için.
Evet.
Ee, öğrencilerimizle işte çoğunluk daha bilgisayarla yeni tanıştığı için biraz acemiydiler bu konuda.
Evet.
Genel anlamda hepimiz öyleyiz yani bu o bölgede. Ee, çocukların bilgisayar kullanımını geliştirmek için e, elimizden geleni yaptık. İşte onlarla ilk başta normal klasik sistem zıt anlamlı sözcüklerin araştırmalarını istedik. Ee, evde e, genel kullanılan e, onları araştırdılar, geldiler. Sonra bunları e, kavram haritalarına dönüştürdük. E, onlarla beraber tabii kendileri yaptılar. Biz sadece yardımcı olduk, yol gösterdik. Sonra bunu bilgisayarda e, Popplet aracını seçtik. E, onu kullanarak çocuklarımız kendileri e, bunları e, Popplet aracından kavram haritalarını oluşturdular. Onu yaptıktan sonra e, işte arkadaşlarına sundular. Ondan sonra e, tekrar zıt anlamlı sözcüklerle ilgili e, Zondle'ı seçmiştik. E, soru oluşturmalarını istemiştik zıt anlamlı sözcükleri içeren. Onları e, kullanarak Zondle aracını kullanmayı öğrendiler. E, yine kendileri e, bir bilgisayarımızla burada beraber sırayla onlara e, yavaş yavaş yaptırdık. Her birine birkaç soru hazırlattık. E, Zondle'da bunu oyuna dönüştürmede olduğu için e, çok hoşlarına gitti özellikle Zondle.
Evet.
E, bu şekilde e, buraya kadar yaptık.
Bizim zıt anlamlı sözcükleri evden araştırdık, defterimize yazdık. Sonra e, kameramanın tanısına yazdık. E, sonra bilgisayardan araştırdık, Popplet'ten. O kadar.
Hı hı.
Zıt anlamlı sözcükleri öğretmenimiz bir karton vardı. Öğretmenimiz dedi o e, kavram haritası yaptık. Onu bilgisayardan yaptık. Aynısını zıt anlamlı sözcükler. Zondle'a girdik. Bir şey yazıyoruz zıt anlamlı. Sıcağın zıt anlamlısı nedir? Aşağı soruyu yazıyoruz. Birkaç tane de yanlış sözcük yazıyoruz. Doğru cevap verirsek bir oyun kazanıyoruz. Bu aslanlar.
Evet, bu Aslanlar grubunun yaptığı Popplet.
Ben onu yapıyorum.
Bu ise Kelebekler grubunun yaptığı Popplet. Ve çocuklarımızın yaptığı Zondle çalışmalarından birkaç tanesini içeren oyunlar, e, soru sorularımız ve oyunlarımız var.
Aa işte bu. Oyunlar açık. Ben yukarıya çık yukarıyadır.
Öğrencilerimizin hazırladığı sorularla biraz soruyu gör ama yukarıya çık.
Ben yukarıya. Çık. Aşırı.
Aşağıdakilerden hangisi büyük sözcüğünün zıt anlamlısıdır? Soru değişti. Tabi doğru cevap verince sorumuz değişiyor. Aceminin zıt anlamlısını bulacağız şimdi.
Usta.
Hadi Murat. Ne kadar? Evet. Acıya geçtik. Acı sözcüğünün zıt anlamlısı.
Kocaman.
Aşağıdakilerden hangisi çalışkan?
Tembel sözcüğünün zıt anlamlısı hangisidir?
Çalışkan. Çalışkan. Aşağıdakilerden hangisi?
Acemi sözcüğünün zıt anlamlısı hangisidir? Bunu yanlış yaptık.
seksen beş.
Yüzde seksen beş başarı gösterdi.
Yüzde seksen beş. Benimki yüzde yüz.
Yusufcan gel sen bakalım diğerine. Aşağıdakilerden hangisi acı sözcüğünün zıt anlamlısıdır?
Hop.
Yeşil gelsin hadi ya. Tamam. Yeşil gel. Mor.
Aşağıdakilerden hangisi tembel sözcüğünün zıt anlamlısıdır?
Hop.
Yeşil gel, yeşil. Şimdi
Ve yüzde yüz başarı.
Benimki yüzde.
Aferin Yusufcan. Evet sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Hayır. Hayır. İkinci hangisi?
Lan acayip.
İyi sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Orada. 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 En solda, en solda. Orada.
Lan acayip.
Gel sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Git.
En sondaki, en sondaki.
En solda, en solda.
Evet, yumurtayı bulunca oyun kazandı. Şimdi yumurta toplayacağız.
Bak. Yumurta.
Hızır, hızır, sessiz.
Bir tane
Çalışkan sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Pembe. En son. İki.
İki tane altı tane
Evet. on altı tane yumurta toplayabildik. Gel sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Git, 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 git.
Abi üç
Abi çok güzel. Bas, o tıkladı zaten.
Hayır, kendisi çıkıyor şu an çıkmadı.
Okuyun soruyu.
Çalışkan sözcüğünün zıt anlamlısı nedir? Diğer şıkları çocuklar yazdığı için bayağı çok saçma şıklar var ama
Öyle mi?
Aa, geldi geldi geldi. Bir oyun oynayacağım.
kendileri nasıl istediyse öyle yazdılar.
İki, iki, bir. Aynı renkte.
Evet.
Sarıya bul, sarı. Bak bura bura.
Aynı renkleri birleştirip
Bura. Bura sarıya.
Dur elime kalkma.
Aferin.
Al.
Mor.
Bak bak buradaydı.
mor, yeşil,
Nereye atıyorsun?
Yeşil bak orada.
pembe.
Aa sık oraya sık.
Ay.
Sık. Aa bak bak. Aa bu nasıl?
Nereye atıyor ya?
Yine ben.
Evet. Var sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Yok. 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 Yok.
Sen nasıl mıyım?
Oyun kazanamadık.
Sen tıklamayacağım.
Bir dahaki soruda hadi bakalım devam. Evet sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Hayır. Hayır. Hadi sen tıklamayacaksın. Onlar tıklıyor.
Sessiz olun böyle. Arda şansın yok bugün. İyi sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Kötü. Kötü. Şu.
Kırmızı.
Aynı renkleri denk düşürdük.
Aa sarı.
Sarı bak orada. Mor. Ya niye oraya attın? Öbür tarafına vardı.
Aha.
Sarı. Sarı. Bir, sıfır.
Aferin. Puan kazandın ve sekiz yüz doksan beş puan aldın Arda.
İki. Yüzde yüz.
Aferin. Sen oynamayacağım dedi.
Abi çıkın.
Evet, sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Hayır. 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 O roket roket oyunu.
Kazanamadım.
Aa, kazanamadım.
Bir dahaki soru. Devam.
Çabuk çabuk.
Çalışkan sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Hemen. Hemen. O kazanacak. O çıktı.
Bu şeyde buradan oynanıyordu, hatırla.
Çıktı.
Sağ sol.
Sağ sol sağ sol.
Boşluk tuşu da ateş.
Ateş. Kaç kaç kaç.
Devam devam devam. Var sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Kendini patlat. Yok yok.
Bakalım oynayacak.
Roket. Ben onu dedim.
Gel hadi oynayalım. Bir dahakine, bir dahaki soru.
Hayır.
Gel sözcüğünün
Ha, gene çıkmadı.
şansımız yok.
Emrullah şanslısın.
<laughs> İyi sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
Kötü.
Hadi bakalım.
Öğretmen şansı.
Sağ sol boşluk at. Ateş ateş ateş. Vur vur bas.
Bum bum bum.
Bas.
Sık sık.
Al.
Hayır ya. Sık sık. Sık öyle. Sık sık.
Gördüğünüz gibi çocuklarımız gayet eğleniyor. Özellikle Zondul'da hoşlarına gidiyor. Ee, evinde internet kullanan e, çocuklara da yine bu şekilde evde de girip pekiştirmelerini falan e, söylüyorum. Faydası da dokunuyor, buna inanıyorum yani. Ders planımız var. Ders planımızı direkt doküman halinde e, yükledim ben oraya. Kenarda bekleyin. Burada sen de oraya yükledim. Hedeflediğimiz e, şeyleri yazdık. E, hedefimize doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
Güle güle.